Semi'tul Üstaz Eba Ali Dakkak rahimahullahu teala yekul. İmam Kuşeyri diyor ki, üstazım, şeyhim Ebu Ali Dakkak'tan işittim ki, Merre Bişrun bi ba'din nas. Bişr el-Hafi insanların bazılarının yanına uğradı. Fekalu dediler ki, Hâzer racul la yenâmul leyle kullehu ve la yefturu illa fi kulli selâseti eyyâmin merrete. Febeka Bişrun. Bişr Hafi insanların yanından geçerken insanlar dediler ki, bu adamı görüyor musunuz? Bu adam geceleri hiç uyumaz. Geceleri hiç uyumaz. İbadetle, taatle geçirir ve üç günde bir iftar eder. Yani üç gün boyunca samu visal dediğimiz üç gün boyunca hiçbir şey yemez. Üçüncü gün iftar eder. Febeke Bişrun. İnsanların böyle söz söylediğini duyunca Bişr Hafi ağlamaya başladı. Fekile lehu fî zâlike. Bu kendisine sorulunca fekale inni la ezkuru enni sehirtu leyleten kâmileten ve la enni sumtu yevmen thumme lem aftir min leyletihi. Allah'a yemin olsun ki diyor mübarek, ben de illaki hiçbir gece uyumadığımı hatırlamıyorum. İllaki uyudum her gece ya. İftarsız da oruç yapmadım. Her gün iftar ettiysem, gece sehurda yani iftar ettiysem o gün oruç tuttum. Yoksa söhürsüz oruç yapmadım diyor. Sonra devamında Lakin Allah subhanahu yulqi fil kulubi ekthera mimma yef'aluhu'l abd lütfen minhu subhanahu ve keremen. Fakat Allahu Teala lütfuyla, keremiyle insanların kalbine ilham ediyor. Neyi ilham ediyor? İnsanların böyle büyüklerin, alimlerin yapmamış olduğu şeyleri insanların kalbine lütfu keremiyle ilham ediyor diyor mübarek.